Arkadaşlar şimdi bu videoda bugün farklı bir şey yapacağız. Bugün ne yapacağız? Bugün Yozgat'a gidiyoruz. Yozgat'ta bir gün geçireceğiz. Ee, yapılacak işler var. Onları beraber yapacağız. Bakalım köyde bir gün nasıl geçiyor? Köydeki işler neler? Çünkü birçok arkadaşımız ya işte dijitalden sıkıldık, masa başında oturmaktan sıkıldık, şundan sıkıldık, köye gitmek istiyoruz. İşte köy hayatıma, köy hayatına mı geçsek, köy hayatı daha mı güzel acaba diyor. Sorular geliyordu ya da işte sürekli ben işte tarım kredi kooperatifinden destek alıp ya da KOSGEB'ten hayvancılık desteği alıp hayvancılık yapmak istiyorum diyen arkadaşlarımız var. Hem bayram aile ziyareti dolayısıyla hem de köyde bakalım bir günde neler yapıyoruz. Köye giderse, köye gidip yerleşirseniz sizi nasıl işler bekliyor? Bunları sizinle beraber görelim. O zaman hemen Yozgat'a doğru yola çıkalım arkadaşlar.
Arkadaşlar burası Kanak.
Burası neresi Şahin?
Kanak.
Neredeyiz biz şu anda?
Yozgat Yerköy'deyiz.
Yozgat Yerköy'deyiz. Ne yapmaya gidiyoruz?
Sulama sistemi diyoruz.
Evet. Bayramda köye geldik. Ama boş durmuyoruz. Sanmayın ki sadece klavye başındayız arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Sulama sistemi kuracağız. Gidelim bakalım sulama sistemini de nasıl kurduğumuzu da size çekmeye çalışacağım. Şimdi burada boruları yerleştiriyoruz. Şahin ne yapıyor bakalım. Şahin boruya conta takıyor şimdi. Çok marifetlidir kendisi. Mangalcı eniştemiz. Şimdi burası e, Yozgat'taki bir barajdan geliyor bu su. E, biz bu barajdaki suyla şu sulama e, motoru oluyor arkadaşlar. Şöyle bir boru sistemimiz var. Bu boru sistemiyle şu an kuruluyor. Burada da diğer borularımız var. E, burada sulama yapacağız. Bu hayvanlarımız için yonca yetiştiriliyor burada. E, inekler, danalar için daha verimli süt ve süt verimini arttırmak için yonca yetiştiriliyor.
Arkadaşlar şimdi Yozgat'ta damat olursanız aklınızda olsun. Bakın böyle çalışmanız lazım. Şahin şu an çalışıyor. Dereden, şuradan dereden su çekeceğiz. Onun için filtre bağlıyor şu anda. Damat olmak zor iş. Ben mi çalışacağım ya? Şahin çalışacak tabii.
Yerden.
Doldur. Tabii ki su doldurma işini damat yapacak. Ben yapacak değilim yani. Şahin.
Gençler, okumayıp çiftçi olmak istiyorsunuz, köy hayatı çok güzel diyorsunuz ya, bakın hale. Köye gelirseniz böyle olur. Eliniz çamurdan, pislikten çıkmaz. Ama kendinizi geliştirip bilgisayar başında olmayı tercih ediyorsanız ne ala.
<laughs> Oğlum direkt bana geliyorlar. <laughs>
Hey! Nasıl yakacaksın?
Burayı biraz gevşeteyim olmalı.
Nereden gevşeteceğim?
Ha burada.
Gevşet bakayım abi.
Tamam. Tamam. Tamam gelmiyor. Kalk şimdi.
Allah.
Tamam mı?
Aynen. Mehmet Bey bir şey söylemek ister misiniz?
<laughs> Yok, ben bir şey söylemiyorum.
Mehmet Bey'in üstünü çekiyorum. Allah. Uuu, buz gibi su.
Okumazsanız böyle. <laughs> Evet, şimdi yağmurlama sulama sistemimizi kurduk arkadaşlar. Köy hayatı bayağı benim için zorlu geçiyor. Bakalım. <clears throat> Bayağı rengim soldu. Köyde yaşamak isteyenlere, işini gücünü bırakıp köye gelip yerleşmek isteyenlere bu, <laughs> bu videoyu önce izleyin arkadaşlar. Ondan sonra köye gelin. Gerçekten köy hayatı zor. Öyle sandığınız gibi e, pembe bir dünya maalesef burada da yok. Tamam, temizleriz bunu, ayarlarız. Arkadaşlar şimdi Şahin mühendis, teknik ressam aynı zamanda. Şahin, yeni hayatından memnun musun? Nasıl, İstanbul'dan sonra güzel mi burası?
Mükemmel.
Köye gelmek isteyenlere ne diyorsun?
Gelmeyin. <laughs>
<laughs> Şimdi arkadaşlar sulama sistemini kurduk. Bu sulama sistemi beş saat bu şekilde sulanması lazım ki e, verimli bir sulama olsun. Burada yonca yetişiyor. E, şeydeki e, inekler ve hayvanlara yem olarak verilecek olan yonca yetişiyor. beş saat boyunca da sulanması lazım. Düşünün bunu bir de her hafta yaptığınızı düşünün. Biz şimdi bir günlük yapıyoruz. Bir gün buradayız. Bir günlük köy challenge e, kapsamında geldik. Yapıyoruz bunu. Ama bir de bunu her hafta yaptığınızı düşünün. Her hafta iki gün bu sistemini kurup kaldırıp işte gidip e, bu, bunun karşısında şurada şurada göstereceğim. Şurada bir ta, bir arazi daha var karşıda. Orası da sulanıyor. Bunu kaldırıp tekrar oraya kurduğunuzu, bu boruları e, traktörle karşıya geçirdiğinizi falan düşünün. E, oldukça zor bir iş. Şahin bitti bakın. Şahin de burada, biz iş yapıyoruz, o da burada yemek yiyor bakın. Her zamanki gibi.
Bütün işi ben yaptım arkadaşlar. O zaman yorgunluktan dolayı yemek yiyorum.
Sen de tırsın galiba.
Devam devam. Şimdi biz dereden karşıya geçtik traktörle. Biraz sarsıntılı oldu, demin gördünüz. Bu karşısı e, şey bizim sabah kurduğumuz sulanan yer. Şimdi artık öğleden sonra oldu. Şu an saat iki gibi. Şimdi biz yeni olan yere atmaya başlayacağız. Şahin yine çalışıyor. Kaldıramıyor. Arkadaşlar köydeki bir gün devam ediyor. Şimdi ikinci, birinci sulama alanını yaptık. Biraz önce traktörün üzerindeydim. Şahin karşıda devam ediyor. Ben de şimdi buradan devam edeceğim. Bu arada burası da üzüm bağları. Buralarda da üzümler çıkacak arkadaşlar. Bunların hepsi e, üzüm fidanları olacak. Bu şekilde ayarlandı. Bakın. Buralarda üzüm bağları. Bunlar da çıktığı zaman üzüm olacak arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz. Bakın. Dağlarda. Burası böyle bir ova tarzı. Etrafı zaten komple dağlık. Şimdi ne yapacağız? Ee, şu boruların, bu borulardan su geçecek. Su sızdırmaması için şuralarına, şuralarına bu contaları takacağız arkadaşlar. Daha sonra da bunları kuracağız. Şimdi biz bunları kuralım. Köydeki bir günlük zorlu hayatımıza devam edelim. Ee, arkadaşlar bu arada sanmayın ki sadece burada sulama yapılıyor. Sadece bu şekilde e, sulama sistemleri kuruluyor falan. Burada bir de düşünün, kışı olduğu zaman bunun odunu var. Şimdi buradan çıkacağız. Hayvanlara bakmaya gideceğiz. Hayvanların otlatılması var. Evde bir sürü hayvan var. Yaklaşık elli altmış tane e, saman ve yem dökülmesi gereken hayvanlar var. Bunların yanına gideceğiz. Bunların temizle, temizliği yapılacak. Ondan sonra yemlenmesi, samanlanması yapılacak vesaire ve bu rutin her gün devam ediyor. Ayrıca artı olarak da e, tarla işleri, işte ekim biçim işleri. Mesela e, Temmuz ayında e, hasat zamanı gelecek, buğday arpa hasadı başlayacak falan gibi gibi şeyler olacak. Tabii biz onları bu videoda size gösteremeyeceğiz ama e, önümüzdeki videolarda belki o da gelebilir arkadaşlar.
Günde on sekiz saat bilgisayar başında oturuyorum diye kendine kızan adam şu an bitik bir halde. <laughs> Köy hayatı böyle arkadaşlar.
Sakın gelmeyin. Kesinlikle tavsiye etmiyorum. Tatilde Ege'ye gidin, adalara gidin, Yunanistan'a gidin, dünya gezin. Ama sakın da köye gelmeyin. Köy pişmanlıktır.
İşte bunlar da tavuklar. Yem bekliyorlar burada. İşte. Kara kız. Burası tavuklara özel bir alan. Paşa ne yapıyorsun? Bu da paşa. Köpek çok küçüktü. Böyle bir yerden almıştık. Böyle süt içirdik, besledik, büyüttük falan. Böyle oldu. Tabii şu an biraz oyun oynamak istiyor ama benim üstümü hiç kirletmesin. Görüşürüz paşa. Annemiz şurada buzağısı da var. Yeni doğdu. Bakın bu da yeni doğdu. Minicik. Annesi de burada. Tabii ki onun derdi yemek yemek şu anda. Pişt. Ne yapıyorsun? Bak bir selam ver ablalara, abilere. Tatlı. Bu, bu çok tatlı, evet. Bunları severken güzel oluyor ama tabii ki temizliği, yemi vesaire zor işler hepsi. Bak. Bak ya. Şu an rahatını bozduk biraz galiba. Şimdi bunlar da burada yemek yiyorlar. Biz bunları dışarıdaki e, yem karma makinesinde hazırlıyoruz. Buraya geliyor böyle. Bunlar tek tek atılıyor. Yemlerini yiyorlar. Burası buzağı bölümü. Burada yine işte hazırlanan samanlar var. Şu arkada var. Mesela şu römorkun içinde yemler var. Şurada yine samanlar vesaire var. Tabii aşağı doğru gidiyor burası.
Burada da yine bahçe bölümü arkadaşlar burası da. Burada da yine ekilen yerler var. Sulama devam ediyor bakın şurada. Damla sulama sistemi burası da böyle. Bunlar tabii ekiliyor, tek tek çapalanıyor falan. Burası bayağı büyük, böyle yukarı doğru devam ediyor, gidiyor. Arkada ceviz ağaçları var. Bunların hepsi tabii ki tek tek bakılıyor. O yüzden köyde iş hiçbir zaman bitmiyor arkadaşlar yani. Biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor. Sürekli bir iş var burada. Ee, o yüzden de köy hayatı daha zor. Yani şehir hayatında aslında e, şey oluyor, hani işiniz bittiği zaman mesainiz bitiyor, eve geliyorsunuz ve iş bitiyor. Ama burada bitmiyor. Sürekli bir iş var. Sürekli yapacak bir şeyler var. Bakın şurada da böyle yayılan hayvanları görüyorsunuz. Sabah sabahları e, bu hayvanlar çıkıyor. Şuradaki gördüğünüz, şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu dağlarda böyle yayılmaya gidiyor hayvanlar. Sonra akşamları tekrar beş altı gibi de geliyorlar yazın. Bu yedi sekiz ay sürüyor böyle. Karşıda hala yayılan hayvanları göreceksiniz. Şöyle biraz yakınlaştırabilir miyiz? Yakınlaştıramadık tabii ki. Ama e, tabii ki bunların giden gitmesi, yay, yaylımı vesaire hepsi ayrı iş. Şu özel çobanlar var tabii. Herkesin kendi çobanı var. Veya iki üç kişi bir olup beraber çoban tutuyorlar falan. Yani bakın şu şuradaki odunların bile yani buraya gelmesi, o odunların kesilmesi, işte bağlardan buraya gelmesi vesaire. Bunların hepsi ayrı iş tabii ki. Bunların hepsi işçilik. Siz evinizde kalorifer yakıyorsunuz. Gidip düğmesine basıyorsunuz. Fatura gelince de ağlıyoruz tabii ki ama e, maalesef böyle. Burada da işte diğer ev, e, ahırlar, çiftlik vesaire neyse. Onların devamı var. Bakın. Şöyle bir üç yüz altmış derecede döndüreyim ben size. Hayvanlar yine orada. Bunlar da hayvanların gübreleri, e, böyle şu yoldan böyle arabayla getiriliyor. İşte zaman zaman da traktör ve e, traktör veya kepçeyle, römorkla burası boşaltılıyor falan. Öyle bir yol izleniyor burada da. Yani bunların hepsini yapmak gerçekten zor iş arkadaşlar. Sadece e, şey olarak düşünmeyin, hani hayvan alacağız, bakacağız, önüne yemini, suyunu, samanını dökeceğiz diye düşünmeyin. Köy hayatı yani şehir hayatına göre oldukça zor, zorlu. Bunları e, göze alabiliyor olmanız lazım. Yani bu bir günlük böyle köy maceram birazdan bitecek. Hayvanlar gelecek, işte yemlerini hazırladık falan. E, o yem hazırlamaları çekemedim çünkü çok samanlı. Ben astım hastasıyım. Zaten e, oralara çok giremiyorum ama durum böyle. Şimdi hayvanların gelişini de size izleteceğim. Birazdan şuradan gelecekler hayvanlar. Evet, şimdi hayvanlar da geldiler. Tek tek ahıra doğru gidiyorlar.
Tabii biraz güneş var. Çok fazla böyle gözümü açamıyorum ama yani köyde yaşamanın e, tabii ki sadece zorlukları yok. Kolaylıkları da var. Kolay yanları da var. Bir kere e, o trafik, hengame, kargaşa, o kaostan biraz uzak kalıyorsunuz. Evet, sizi rahatlatıyor ama ya burada işte şehirden köye kaçayım derken iyi düşünmek lazım, iyi tartmak lazım. Çünkü sadece gördüğünüz işte o köpeklerle oynayayım, hayvanlarla oynayayım hayatı yok. Ciddi bir e, iş yükü var ve bu yük her zaman devam ediyor. Siz bu yükü sürekli yapıyorsunuz arkadaşlar. E, o yüzden bunları iyi düşünmek, iyi tartmak lazım. Bir de tabii ki köyde araziniz vesaire olması lazım. Köyde yaşamak gerçekten zor ama şöyle e, hayvanlarla uğraşmak, toprakla uğraşmak, e, işte bahçeyle uğraşmak vesaire. Tabii bunlar hem sizi stresten uzak tutuyor. E, o şehir hayatındaki, iş hayatındaki, kurumsal hayattaki stres yok. Evet, okey. Ama tabii buranın da kendine göre farklı zorlukları var arkadaşlar. Buranın kuru güneşinden <laughs> yüzünüzün şekli değişiyor yani, öyle söyleyeyim. Biz şu an İç Anadolu'dayız. Yozgat'tayız. Tabii e, işte Muğla'da olursunuz. Muğla'nın farklı kendine özel, işte has kendine e, göre sorunları vardır. İşte başka yerde olursunuz, başka sorunlar vardır. Bunları göz önünde bulundurmanızda fayda var. Köy hayatı bayağı zor. Şimdi arkadaşlar köy hayatının güzel yanları da var. Mesela mangalcı bir enişteniz varsa iş bitimine yakın size mangalı hazırlıyor. Şurada hemen. Şöyle. Bunlar da köy hayatının güzel yanları. Her an istediğiniz yerde mangal yapabiliyorsunuz tabii ki.
Biraz önce gördüğünüz köyde bir gün nasıl geçiyor, köy işlerinde neler var. Aslında bu gördüğünüz şey sadece kısmi bir e, köydeki işlerin bir parçasıydı arkadaşlar. Videonun içinde de söylediğim gibi köyde işler asla bitmiyor. Çünkü sulaması var, ekimi var, biçimi var, toprağı var, bağı var, bahçesi var, hayvanları var, odun kırması var, kışın soğuğu, yazın sıcağı var arkadaşlar. Asla bitmiyor köydeki işler. Eğer bunlara razı gidebiliyorsanız, eğer ben bu hayatı yapabilirim diyorsanız, ben bu şekilde bu hayatı yaşayabilirim, şehirdeki hayatı bırakabilirim diyorsanız o zaman köyde yaşamayı ciddi ciddi düşünebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi şey diyeceksiniz, ama sen Yozgat'a gitmişsin. E gidin Muğla'da da aynı şey var. İzmir'in köylerinde de aynı şey var. İşte ne bileyim Antalya'nın köylerinde de, İstanbul'un köylerinde de aynı şey var. Ben yirmi altı yıl İstanbul'da yaşadım. İstanbul'da sayısız köy gördüm arkadaşlar. Oralarda da aynı işler var. O yüzden köye gitmeden önce, köye göçmeye karar vermeden önce gidin önce bir köyde bir süre yaşayın arkadaşlar. Şahin'i gördünüz, beni gördünüz. Ee, beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Konuyla alakalı görüş, öneri ve yorumlarınızı mutlaka videonun altında bekliyorum. Hoşçakalın arkadaşlar. Siz siz olun. Önce elinizdeki mevcut işinize sahip çıkın arkadaşlar. Bay bay.